Selamünaleyküm, programımıza hoş geldiniz. Bugün İbrahim Aleyhisselam'la ilgili bir hadis rivayetini ele alacağız. Bu hadis rivayeti de aynı zamanda Kur'an-ı Kerim'deki bazı ayetlerin de tefsiri mahiyetindedir. İbrahim Aleyhisselam'la babası Âzer arasındaki mevzuya dair. Hadis şöyle, Ebu Hureyre Hazretleri aktarıyor. Yelka İbrahim ebahu Âzere yevmel kıyameti ve ala vecihi Âzere kataretun ve gabaretun. Feyekulu lehu İbrahim elem ekul leke la ta'sini feyekulu ebuhu felyevme la a'sike feyekulu İbrahim ya Rabbi inneke vaadteni alla tuhziyeni yevme yub'asune feeyyu khizyi ahza min ebil eb'adi feyekulu Allahu Teala inni harramtul cennete alel kafirin. Sümme yukalu ya İbrahim ma tahte ricleyke feyanzuru feizâ huve bizîhin mültetehî feyehuzehu biqavâmihi feyulqa finnâr. Hz. İbrahim kıyamet gününde babası Âzer'le karşılaşacak. Hadis bu şekilde. Mahşer günü tam bir aslında imtihan yeri bu çerçevede bakıldığında dünya hayatının bütün neticesi ortaya çıkacak. Kimin haklı, kimin haksız olduğu bariz hale gelecek. İşte tam da o sahneyi anlatıyor Efendimiz Aleyhisselam. O zaman diyor Âzer'in yüzünde duman isi ve toz olacaktır. Katran gibi diyor yüzü olacak, kararacak ve tozlu olacak diyor. Bu manada bildiriyor Efendimiz Aleyhisselam. Hz. İbrahim ona ben sana bana karşı gelme dedim değil mi diyecek. Evet, bu aslında dünya hayatında anlaşılmayan bir mevzu. Artık babalık cihetiyle mi meseleye yaklaştı veyahut da toplumun etkisi dolayısıyla mı veyahut da sahip olduğu itikattan şaşmamak için mi bunu yaptı bilemiyoruz. Ama Meryem suresinde seni taşlarım, kovarım, öldürürüm şeklinde bir tehdidi var Âzer'in bu manada Hz. İbrahim'e karşı. Zaten Hz. İbrahim bunu duyduğu andan sonra selam diyerek artık bir daha ısrar etmemiş. Hatta ondan sonra da artık Urfa'dan Harran'a ayrılmış ve hicret ediyor. Nereye? Kudüs civarına hicret etmiş. Ayette de vurgulandığı üzere Hazreti Lut'la beraber hicret ediyorlar. Bir de Hazreti Salih var yanlarında. Üç kişi olarak bu manada hicret ettikleri ayetlerden, hadislerden anlaşılıyor. Hz. İbrahim ona ben sana bana karşı gelme dedim değil mi diyecek. Babası da bugün sana karşı gelmeyeceğim karşılığını verecek.
Bunun üzerine İbrahim, Rabbim insanların diriltilecekleri günde bana eziyet vermeyeceğine dair söz vermişti. Benden uzakta olacak babamdan daha büyük bir eziyet mi var diyecek. Aslında olayın vahametini, ciddiyetini ve bu manada geri dönüşü olmayan bir boyutu olduğunu biraz da burada ahirete iman meselesi aslında bu çerçevede insanda hissettirir. Şimdi bizim gibi sıradan insanlarda ahirete iman yakin hali bile bu manada tereddütlü, şüpheli bir durum oluştururken bir Nuh Aleyhisselam gibi ahirete hakkal yakin iman eden bir Ülül Azm Resul'ün açısından, ufkundan oğlu Kenan'ın imansız olarak ölmesi meselesinin nasıl bir acı kaynağı olduğunu biraz tasavvur edebilirsek meselenin aslında ne kadar ağır olduğunu burada anlayabiliriz. Biz kendi kendimizi aldatabiliriz, kandırabiliriz. Belki Rabbim affedebilir, onu cehenneme koymaz diyerek yakınlarımıza böyle bakabiliriz ama Nuh Aleyhisselam gibi ülül azm bir Resul hakkı yakın biliyor. Oğlu Kenan öldüğü anda imansız öleceğini ve cehenneme gideceğini ve cehennemden çıkışının mümkün olmadığını hakkı yakın biliyor ve bunun bir babanın evladına karşı şefkati noktasında birazcık düşünmek lazım. Bir de peygamberlerde büyüyen o muazzam şefkatin verdiği acıyı da bu manada hesaba katarsak, bir de öz evladının bu manada kendisine karşı bu manada isyanı ve cehennemde yanması meselesini düşünülürse aslında ne kadar büyük bir acıyı hissedeceklerini tasavvur etmemiz bile bizim bu manada çok zor. Aynı zamanda bir de eşinin bu manada yaptığı hıyanetle bu manada imansız olarak ölmesi meselesi de bu da diğer bir acıdır. Boşanan eşinden dolayı insanların intihara kadar varacağı meselesini düşünürsek, bir de burada Hz. Nuh Aleyhisselam'ın karakteri de burada önemlidir. Çok da duygusal bir yapısı da var. Fakat duygular son derece hakim olmasına rağmen o yapının da vereceği acıyla beraber bu manada hem eşinden dolayı hem oğlundan dolayı yaşadığı sıkıntıları hesaba katarsak ahirete iman meselesinin aslında yakin hale geldikten sonra diğer insanlara karşı insanın şefkatinin, merhametinin ne derece büyüyeceğini ve onların imansız ölmelerinin nasıl bir acıya yol açacağını biz şu an tasavvur dahi edemiyoruz. İşte bu noktadan İbrahim Aleyhisselam gibi son derece şefkatli, öyle şefkatli ki azap melekleri önce Hz. İbrahim'e oğlu İshak'ın doğacağını veyahut da doğacağını bildiriyorlar. Sonrasında İbrahim Aleyhisselam onların helake gideceklerini biliyor, anlıyor.
Lut kavmine bu manada gittiklerinin farkına vardığı an onlarla mücadeleye başlıyor. Gitmeyin diyor, helak etmeyin onları diye söylüyor. Hatta onlarla pazarlığa dahi oturmuş yeri gelince çeşitli şeyler sormuş. İşte 400 kişinin hidayet ettiği, iman ettiği bir toplumu helak eder misiniz? Etmeyiz diyorlar. Sonra sayıyı indire indire 10'a kadar indirmiş. 10 kişinin iman ettiği bir toplum helak edilmez diyorlar. Fakat Lut kavminde 10 kişi dahi değil, 4 veya daha fazlası ama o nispette olmayacak derecede sadece bir tek ailede Lut Aleyhisselam ve kızlarının olduğu ayetlerden çok net olarak görünüyor. Orada İbrahim Aleyhisselam'ın evvah olarak ve halim olarak ayetlerde vurgulandığını görüyoruz. Ve orada o şefkatinden dolayı meleklerle tabiri caizse mücadeleye giriyor. Böyle bir peygamberin işte rivayete göre babası, yani ayette babası olarak ifade edilmiş, üvey babası da olabilir, öz babası da olabilir, fark etmiyor. Hakiki babası olarak da bu manada olabilir. Ayetten, hadisten de bu şekilde çıkıyor. Babasının bu manada cehenneme gireceği noktasında ki yaşayacağı acıyı tasavvur etmemiz bizim bu manada çok zor bir hadise. O yüzden Rabbimize soruyor. İnsanların diriltecekleri günde bana eziyet vermeyeceğine dair söz vermiştin diyor. Benden uzakta olacak babamdan daha büyük bir eziyet mi var diyor. Yüce Allah da ben cenneti kafirlere haram kıldım buyuruyor. Oraya diyor beni inkar edenler giremez diyor. Dünya hayatında diyor ben onlara fırsat sunuyorum diyor. Peygamberler gönderiyorum ki sen onun bizzat oğlusun. Hani başka bir kişi olsaydı inkar etmesi kolaydı ama seni çok iyi tanımasına rağmen sana iman etmiyorsa o senin aslında babalığından aslında istifa etmiş anlamındadır diyor. Aynı şekilde Nuh Aleyhisselam evladım diye seslendiğinde Cenab-ı Hak o senin evladın değil diyor. O diyor salih olmayan bir amelden başka bir şey değil diyor. Hakikaten evladın olsaydı diyor o senin, o zaman diyor babasının kim olduğunu bilirdi. Onu diyor tasdik ederdi, kardeşleri ağabeyleri gibi diyor. Ham gibi, Sam gibi, Yafes gibi. Neden diyor o kendisi seni tanımadı? Veyahut da tanımasına rağmen neden sana itibar etmedi? Seni peygamberleri neden inkar etti? O yüzden diyor böyle biri diyor sana bir evlat olamaz diyor. Burada da aynı mevzu vardır. Böyle bir kişi diyor sana baba olacak kaliteyi sergileyememiştir diyor. O diyor aslında diyor sana baba olamaz diyor. Ve burada çok ilginç bir sahne var. Biraz da ahirete imana ait bir detayı da bize öğretiyor. Sonrasında İbrahim Aleyhisselam'a ayaklarının arasındaki de ne deniliyor. Denildiğinde ayaklarının arasına bakacak.
Babasını diyor lekeli bir sırtlan gibi görecek. Artık insaniyetten çıkartılıyor ve iç dünyası nasıl bir karakter taşıyorsa, tabiri caizse sireti neyse sureti o yapılıyor. Hatta bu çerçevede cehenneme insanlar girmez de diyebiliriz gerçek manada. Çünkü insaniyetten çıkanlar iç dünyası neyse bir hayvan olarak tabiri caizse o hayvanın temsilcisi olarak oraya girecek. Ama ayette deniliyor ki yakıtı insanlar ve taşlar olan cehennemden Allah'a sığının ayetini ele alırsak oradaki insanlar günahı çok olup imanla bu manada ölen ama cehenneme belli bir sürece uğrayacak kişiler olarak anlaşılabilir. Bu hadisle beraber ele aldığımızda. İşte bu yönden bakıldığında insaniyet bir kıymettir. İnsaniyet bir nimettir. İnsaniyet nimetini o imanla muhafaza altına alıp sigortalayan insanlar tabiri caizse imanların neticesi olarak ya doğrudan cennete gidecekler veyahut da belli bir süre cehennem hapishanesine girerek orada hem tedavi olup hem cezalarını çektikten sonra çıkacaklar ve insaniyetin hakiki manada yaşanacağı cennete alemine girecekler. Bu hadisin bildirdiği üzere cehenneme insan, cehennemdekiler ebedi olarak cehennemde kalacaklar. Aslında insaniyet suretinden çıkartılacak kişilerdir diye de buradan anlayabiliyoruz. Sonra diyor, sırtlan diyor, bacaklarından tutulup cehennem ateşine atılacak. Demek ki İbrahim Aleyhisselam'ın babası ve üvey babası olan Âzer karakter olarak bir sırtlan karakterindeymiş ki o karakteri ömür boyunca sergilemiş ve insaniyete layık bir vasfı sergilemediği için de iman etmemiş. Başka bir hadiste, Rudani'de geçen bir hadiste Efendimiz diyor ki insan, bir mümin diyor kendi türünden, yani insan nevinden diyor 100 kişiye bedeldir diye de orada bir imanın insana kattığı kaliteyi aslında öğretiyor. Tabi burada hakiki müminler, hak müminler şeklinde Kur'an-ı Kerim'de ayrımlar var. Onlarla beraber meseleye bakarsak 100 değil, belki 10.000, belki 1 milyon şeklinde olaya da bakılabilir. Hatta burada kalite kanununda anlatan bir hadistir o. O yüzden bir hakiki ve hak mümin milyon tane insan suretinde ama iç dünyası, kalbi bu manada sırtlan, ayı, hınzır, maymun şeklindeki kişilere milyonla bedeldir diye o ayetlerden de, o hadisten de o manayı anlıyoruz. Bu çerçevede olaya baktığımızda insanlığın çoğunluğunun iman etmemesi, küfre girmesi, cehenneme girmeleri aslında sayı itibariyledir. Fakat kalite itibariyle bakıldığında Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam gibi, peygamberler gibi her biri katrilyonlar, kentrilyonlar şeklinde insanlara bedel, Kalite aslında bu alemde ortaya çıkmış ve onlara tabi olan sahabelerde, her bir peygamberin ashabında Evliyaullah makamına çıktıkları ayetlerden anlaşılıyor ki Salih Aleyhisselam'ın müminleri hakkında onlar Allah dostu, evliya makamındayızlar diye Kur'an-ı Kerim'in bütünden çıkan bir tespit de yapabiliyoruz. İşte bu noktadan bakıldığında kalite kanunu itibariyle bakılırsa, keyfiyet noktasından bakıldığında insanlık dünyası aslında imtihan olmakla kaybetmemiş. Öyle kaliteli ruhlar ortaya çıkmışlar ki bütün geçmiş insanlığa bedel olacak şekilde bir kaliteyi sergilemişler. Hatta buradan şunu da görüyoruz. İnsaniyet o cehennem ehline dünyada tattırılan bir lütuftur. Hatta dünya müminin zindanıdır, kafirin cennetidir. Hadisini burada ele alırsak şunu da söyleyebiliyoruz. Müminler o insaniyet hakikatini cennette alabildiğine genişliğiyle, külliyetiyle yaşayacaklar. Fakat müminler yine o insaniyet denilen cenneti dünya hayatına tadıyorlar. Ve bu cihetten bakıldığında cennete tatmamış hiçbir kişi, hiçbir insan şu dünyada yaşamadı diyoruz. Yine aynı şekilde cehennemi tatmamış hiç kimse de şu dünyada yaşamadı. Kafirlerin cehennemi ahirette ebedidir. Müminler açısından dünya bir manevi cehennem hükmündedir, bir zindan hükmündedir. Bu cihetten bakıldığında herkes şu cehennem hakikatini de hakkal yakin bilir. Cennet hakikatini de hakkal yakin bilir. O yüzden kafirin ölümü zaten cehenneme zaten doğrudan düşmesi anlamındadır. Cennetinden kovulması anlamına geliyor. Fakat müminler de dünya hayatı bittiğinde dünya zindanına, cehennemden kurtulup cennet bahçelerine girmiş oluyorlar. Bu çerçevede bu sahih hadis, Buhari'de geçen bu hadis, ahirete imana dair, ahiret hayatına dair bir detay bildirmesi noktasında çok kıymetli bir bilgiyi bizlere sunuyor. Cenab-ı Hak sireti de sureti de insaniyete layık şekilde olan hakiki ve kamil insanlardan bizleri eylesin. Cenab-ı Hakk'ı hakkıyla tanıyan ve hakkıyla sevenlerden bizleri de kılsın. Allah rızasına El Fatiha.